Selam herkes. Ben Vales, merhaba arkadaşlar. Dünyanın en ama en ama en iyi kanalının yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Benim teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün efsane yeni bir seriye başlıyoruz ve yanımda Ali abi var.
Merhaba.
Ali abi hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Bugün Arena of Valor serisine başlıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar işte fragmandan da gördüğümüz gibi oyun muhteşem bir hale almış. Türkiye özel yeni isimle yeni çağ almış. Yeni kostümler, Türklere özel şeyler falan var. Yeni lokal turnuvalar gerçekleştirilecek. O yüzden benimle de oynamak isterseniz aşağıdaki linkten oyunu indirebilirsiniz. Aşağıdaki linkten indirirseniz direkt benimle oynayabiliyorsunuz. Değil mi Ali abi?
Evet tabii ki ya, mutlaka indirsinler aşağıdaki linkten.
Şimdi arkadaşlar e, biz hemen e, üç versus üç gireceğiz ve oyunda mesela şey var. E, hero'lara girdiğimiz zaman Batman var, Superman var, Flash var mesela.
Ben Superman'im.
E, tam ben de Batman olurum. Böyle D C'nin özel kahramanları falan da var lisanslı bir şekilde. Şimdi üç ve üç oynayacağız çünkü arkadaşlar ben daha dün taşındım biliyorsunuz. Dün taşınırken tabletimi şarj etmem gerekiyordu. Tam o sırada karşı daireme kızlar taşınıyordu. Ben tabletimi duvara fırlattım ve direkt e, kızların taşınmasına yardım ettim on saat. O yüzden dolayı bir de şarj aletimi istedi. Şarj aletimi de verdim. Çok fazla şarjım yok arkadaşlar.
<chuckles>
Ama her şey manitalar için. Unutmayın. Arkadaşlar şimdi yeni oyuna girdik.
Evet.
Ben Batman seçiyorum.
Ben Superman'i aldım ve gerçekten süper bir kahraman ya Superman.
Evet gerçekten çok güzel. Ama Batman Superman'den daha güçlü.
Gözlerinden ateş atıyor ve hız uçarak gidiyorum ben, biliyor musun?
Aa. Gerçekten mi abi?
Evet evet, uçabiliyorum ben. Sen hiç Marvel izledin mi?
Keşke ben de uçabilsem.
Sen hiç Marvel izledin mi?
İzledim.
Ya anla ne kadar güçlü oldum işte.
Aa, evet. Ali abi niye botlara karşı oynuyoruz?
Harbi neden oynuyoruz Vales?
Çünkü şey normal insanların acı çekmesini istemedim.
Oho! Çok iddialı bir laf. <chuckles> Sevdim. Aa, bizim bot, yanımızdaki bot çok güzel.
Öldü ama. Bizim botumuz niye ölüyor? Tam bunu öldürüyoruz öldürüyoruz.
Alabiliriz onu, alabiliriz onu.
Tam aldık.
Geri çekiyorum.
Şunun canı çok az. Skill attım bir tane, kaçtı. Bunu bence alırız. Tek kaldı çünkü arkadaşı yok.
Alabiliriz bence de.
Benim gibi. Arkadaşı geldi.
Hayır.
Ben çıkıyorum oradan.
Ben bayağı geri gidiyorum. Aynen ben de çıktım.
Arkadaşlar oyun League of Legends mobil versiyonu ve çok daha kolay oynanış biçimi var. Yani gerçekten kısa zamanınız varsa girip oynayabilirsiniz.
Vales, Vales, Vales alacaktım. Alamıyorum ya.
Hiçbir şey yapamıyorum.
Uzağa bir uzağa vurma olsun.
Ben bunu keseceğim. Gel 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 bunu keselim.
Evet, evet, evet.
Öldürdük, tam çok iyi.
Kestik, tamam, tamam, tamam. Çok iyi.
Tamam.
Ultimi açtım.
Ben de açtım.
Ultimi çok merak ediyorum. Gerçekten. İlk kez oynuyorum Superman'le.
Acaba dan-, dandik paketten Bat-, Batman çıkardım arkadaşlar ben.
Bence taktik olarak ne yapalım biliyor musun?
Ne yapalım?
Kulemizin dibine gidelim, onlar gelsin. Kule demeci yesinler. Nasıl?
Tamam. Evet, mantıklı.
Aynen. Şimdi bunlar bot ya. Bunların akıl, akılları yoktur.
Hı hı.
Gelecekler illa.
Ama oyunun yapay zekası da çok gelişmiş.
Öyle mi?
Evet.
O zaman gelmeyebilirler.
Her şeyin farkındalar.
Aralarına giriyor.
Ama bizim bot çok güzel şeyler yaptı. Geliyorum oraya.
Hayır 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 öleceğim.
Ya gittim minyon attı skill'e.
Ya manayı alıyor bizim bot ya kule dibindeki.
<laughs> Ve arkadaşlar yarın da yeni Minecraft videosu gelecek. Cana ihtiyacım var.
Alalım alalım Vales gel. Yetiş.
Tamam, onu yavaşlattım. Güzel. Biraz cana ihtiyacım var. Bizim kulede can falan yok değil mi?
Aa şurada bir tane şey var kayaların arkasında. Ne o?
Base'e gidiyorum. Hemen geri dönüyorum. Aa! Onu keseriz bu arada.
Oha. Nerede o?
Burada bir yerde.
Bana şekil şukul yapan arkadaş nerede? Lan aralarına girdim. Fena.
Yine mi?
Oo bayağı vuruyorlar.
Arkadaşlar öldüm.
Hayır. Öldüm.
Hayır!
Sen de mi öldün?
Ya evet.
Arkadaşlar bota ölüyoruz diye bizi noob sanmayın ha.
Arkadaşlar zor botlara karşı oynuyoruz.
Hayır hayır. Daha çekişmeli olsun diye bilerek öldük değil mi?
Değil mi? Evet. Tam o ölecek. Şuna da gireceğim çünkü ultim geldi. Bir daha slowladım onu. Bir tane daha vurdum. Tam onu da öldürdüm. Bunu da öldürelim.
<laughs>
Bu da öldü. Tamam, çok iyi. Evet arkadaşlar. Ya en ama en iyi Arena of Valor oyuncusuyum.
Ona
Arkadaşlar böyle oyunda genel olarak üç tane skill seçeneğiniz var. Adama tek attım. Hemen eşya da alıyorum aynı sırada.
Harikasın var ya. Oo gördün mü skillimi?
Tamam, bunu, bunu ölecek bu. Çok az canı kaldı.
Bekleyelim bekleyelim.
O yavaşladı.
Ee, senin birinci vuruşun ne?
Yumruk. Senin? Senin yumruk değil mi?
Benimki de yumruk. Evet. Oha oha.
Şunu da yavaşlatacağım.
Ayakkabı hızlandırmaymış Vales.
Ha evet galiba. Of, çok vurdular. Yavaşlatıp çıkıyorum ben oradan.
Güzel.
Tamam, bir canım var. Ölmemem lazım. Ha sen çok hızlı uçuyorsun. Bak koşuyorsun koşuyorsun bir anda uçuyorsun.
Evet evet. Hız benim için önemli değil. Benim için damage önemli yani. Vurduğun hasar önemli.
<laughs>
Aynen. Oh yeah baby. Bebeğim.
Tamam. Buna giriştim ben. Bu öldü. Bunları da alırız. Keseriz keseriz. İkisini birden kesebilir miyim acaba? Ultim gelecek.
Bütün hayallerim yıkıldı biliyor musun?
Tam o da öldü. Evet, Superman biraz erken ölüyor. Abi bir şeye dönüştüm.
Evet ben...
Tam onu da öldürdüm. Tam herkesi öldürüyorum.
Neye dönüştün tam olarak? Yarasaya mı?
<laughs> Evet, ben yarasaya dönüştüm. Ya ben çocukken hep yarasa olmak istiyordum. Şimdi niye diye sormadın. Ama bence de sorma.
<chuckles> Tam niye diye soruyorum.
<laughs> Hayır sorma sorma abi.
Niye? <chuckles>
Abi ben ölüyorum. Ben öldüm. Nasıl öldüm? Kendimin çok güçlü olduğunu düşündüm bir anda. Hayır! Yeni evden de atılacağım galiba.
Ben senin intikamını alacaktım. Ben senin intikamını alacakken ben de öldüm.
Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın çünkü her like'tan bir T L kazanıyorum. Ve evden kovulduğumda yeni ev tutmak için istiyorum. İhtiyacım var arkadaşlar. Yakında TikTok dilenciliğine başlayacağım bu arada.
TikTok dilenciliğine başlayacak mısın?
Evet.
Ona ben başlayacaktım ya.
Gerçekten mi abi?
Beraber başlayalım mı?
Yine öldüm.
Oha. E ne yapacağız şimdi? Adamlar güçlendi ya herhalde. Oğlum bizim kulemizin dibine girmişler ya.
Keseriz. Evet, bizim oyunu bitiriyorlar. Bizim bot hiçbir şey yapmıyor ki. Tabii ben beş saniye sonra beş saniye dayanmanız lazım. Sadece beş saniye. Tamam geldim.
Geldim.
Ama Superman'le Batman alır.
Hadi gerçek Superman skill'lerimi kullanmam lazım artık. Hadi.
Ben şuradan bot alacağım.
Şimdi gir abi buna. Gir abi buna. Gir.
Onların kulesini almamız lazım ama ölürsek oyun biter şu anda. Bizim bot ama ölüyor kulenin altına herif. Bizim bot öldü ki.
Ya gerçekten
Şuradan bir tane tekleyebilir miyim acaba?
ben de öldüm. Bırakalım alsınlar. <chuckles> Yok, yapacak bir şey yok.
Evet, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar botlar çok güçlü.
İlk tahmin edebildiğim kadar.
Ama en zor botları seçtim. Bir de aslında onlar bot değil.
Aynen.
İnsanlar adının başına bot koymuş.
<chuckles> Biz de yapalım mı onu?
Onların isimleri böyle.
Ben de öyle yapmak istiyorum Vales.
Tamam, ben de öyle yapacağım adımdan sonra.
Adımın başına bot koyacağım. Herkes beni bot zannedecek. Zaten maçta öyle oynadım.
Evet.
Bot gibi oynadım zaten. Bir şey fark etmiyor.
<laughs>
Evet evet yani ben yok abi.
Tam birisi öldü.
Ben öldüm. <chuckles> Kaçıncı ölüm?
Bu çok güçlü. Ve onlardan da birisi öldü.
Yani cidden inanılmaz kötü bir karakter.
Ben tek yedim. Arkadaşlar merkezimiz patlıyor. Bot tut onu. Onların botları daha güçlü ya.
Sonra aa, merkez dibinde kalmış. Kurtarabilir miyiz acaba merkezi?
Kurtarırız bence. Buradan oyun döner. Bu videoyu editlerken döner yorum. <laughs> Nasıl şaka ama şaka yaptım. Yemeyeceğim bile. Sadece bir şaka yapmak için sipariş ettim.
Çok enteresan bir karakter.
Tam
Helal olsun Vales.
öldürdüm. Şunu öldürmem lazım. Yavaşlatıyorum bunu.
Alabilirsin onu.
Tam o da öldü.
Tek başına taşımaya çalışıyor Vales. Tek başınaydı.
Elimden bu kadar geliyor. Bunu öldürüp çıkacağım buradan.
Kuleyi de al bari. Heh.
Tamam, kuleyi de aldım. Tam oyunu kazanıyor muyuz?
Hadi kazanalım buradan.
Tamam. Onlar doğana kadar bitirmemiz lazım.
Tamam.
Direkt çıktım buradan. Girdim aralarına. Tamam, kazanıyoruz.
Hadi abi. Hadi al onu.
Öldü birisi.
Heh.
Bu da ölecek.
Tamam. Harika.
Tamam. Bir kişi kaldı. Yardıma ihtiyacım var.
Geliyorum.
O da öldü. Tamam, minyonlarımızın gelmesi lazım. Sonra oyunu bitireceğiz.
Hadi minyonlar. Hadi minyonlar.
Tam geliyorlar.
Tamam geldiler. Bizimki minyonlardan önce girebilir.
Tamam. Şimdi merkeze vuralım sadece.
Hadi vur.
Sadece merkeze vur Ali abi.
Vur vur.
Tamam, evet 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 evet.
Vur vur vur. Vay be.
Evet. Oh. Bir candan döndük. Evet arkadaşlar, sadece size bu videonun ana amacı şeydi.
Aynen.
Hayatta asla pes etmeyin arkadaşlar. Her şekilde kazanabilirsiniz oyunu.
Bence de ben bir ara pes etmiştim. Ben bir ara pes etmiştim. Vales dedi ki toplayacağız, bizim olacak bu maç dedi.
Evet, efsane oldum.
Ve gerçekten evet M V P'sin. Hayır, helal olsun, hak ettin zaten.
Arkadaşlar, şimdi de biliyorsunuz oyun yenilendiği için yeni bir fragmanı var.
Savaş hiç bitmez.
Fragmanı da açıklamadaki linkten bulabilirsiniz tabii ki.
Arena of Valor ise asla durmaz.
Oyun baştan yapılmış ve yüksek prodüksiyonlu güzel bir fragman yapılmış.
Bugün sizlerle paylaşmak istediğim çok güzel haberlerim var.
Aras Şenyüz müdürümüz. Evet, burası da, burası neresi ya? Oranın neresi olduğunu bilenler arkadaşlar yoruma yazabilir. Yepyeni güncelleme, daha iyi oyun deneyimi.
Arena of Valor olarak hedefimiz sizler için en yüksek kalitedeki mobil MOBA deneyimini ücretsiz olarak sunabilmek.
Ve evet, tamamen ücretsiz.
Mobil cihazlarda daha iyi bir oyun deneyimi sağlayabilmek için savaş senaryolarımızı optimize ettik.
Ücretli olsa ben oynayamazdım. <laughs>
Oyuna yepyeni bir gündüz ve gece modu eklendi. Şeytani ejder yaklaştığında savaş alanına artık gecenin gücü hakim oluyor.
Ve gündüz ve gece modu da gelmiş. Evet, gecenin gücü.
Kahramanlar ve minyonlar çok daha güçleniyorlar. Arena of Valor'ın son sürümünde tam yüz on kahraman var. Her bir kahraman oyuna eklenmeden önce binlerce düzenlemeden geçiyor.
yüz on tane kahraman var ve merak etmeyin, hepsiyle oynayacağım.
Yani oyun tarzınız ne olursa olsun Arena of Valor'da mutlaka kendinize en uygun kahramanı bulabiliyorsunuz.
O Türkiye özel şeyler.
Şimdi Türkiye özel yeni ismimizi de paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Arena of Valor, yeni çağ.
Evet, yeni çağ.
Türkiye'ye özel bir görünüm elde etmek için karaktere Türk bayrağı unsurları içeren bir kostüm hazırladık.
Çok güzel olmuş bu arada.
Ayrıca asker selamı, Osmanlı tokatı gibi ifadeler ve nazar boncuğu avatarı gibi Türk kültürüne özel unsurlarla da oyunu renklendirdik. Tüm kahramanlara ve modlara ücretsiz olarak erişebileceksiniz. Yine Cumhuriyet Bayramı'na özel oyuncularımızın beğeneceğini düşündüğümüz harika bir online etkinliğimiz olacak.
Aa, Batman biliyorsunuz, bu videoda Batman'le oynadık.
Tabii ki bunlardan çok daha fazlası var. Yakın gelecekte Türkçe dublaj, yerel kahramanlar, kostümler, turnuvalar ve çok daha fazlası sizleri bekliyor. Arena of Valor e-spor ekosistemini çok daha üst bir seviyeye taşıyoruz. iki bin yirmi iki başında Arena of Valor Dünya Kupası ilk kez Honor of Kings ile birleştirilecek ve dünya çapında inanılmaz heyecanlı bir yapıya dönüşecek.
Evet, yeni profesyonel turnuvalar geliyor. Oyuncuları dinleyen topluluk ekibi. Biliyorsunuz çoğu oyunda bu yok.
Oyuncularımızın fikir ve önerilerine çok önem veriyoruz. Arena of Valor asla durmaz. Arena of Valor'ın oyuncuları savaşı asla bırakmaz. Bu büyülü savaş alanında gelin birlikte savaşıp birlikte kazanalım.
Birlikte kazanalım. Evet, çok güzel bir fragman olmuş arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bir videomu daha beğendiğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Ali abiye de katıldığı için çok teşekkür ederim. O da bu oyunun videosunu çekiyor. Artık böyle hep beraber seriye başlıyoruz. Onun da kanalında izleyebilirsiniz. Aşağıdaki linkten de oyunu indirebilirsiniz. Yarın da Minecraft videosu gelecek. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.